Herkese merhabalar, hayırlı pazarlar, hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlar günümüzü mükemmel bir tane video ile açıyoruz. Çünkü hepimizin o beklediği Brawl Talk sonunda yayınlandı ve bunun içerisinde birçoğumuzun, hatta şöyle bir şey söylüyorum, %99'umuzun fark etmediği ince detayları toparladım. Bu videomuzda 7 farklı detaya göz atacağız arkadaşlar. Bazıları oyun güncellemesiyle ilgili, bazıları da gerçekten bir detay yani. Bilginiz olsun, bu videoyu sonuna kadar sardırmadan izlerseniz çok sevinirim. Zaten videomuz da kısa bir şey olacak ve videonun sonunda da kendi Brawl Talk hakkında görüşlerimi bildireceğim sizlere. Brawl Talk'taki düşüncelerim nedir, beğendim mi beğenmedim mi tarzında bazı şeyleri söyleyeceğim sizlere. Şimdi videomuza geçiyoruz. Tabii ki 17.000 yolunda beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şu abone ol butonunu bir çökertelim ya. Şu videoda en azından bir abone olalım. Bu videomuzun sonunda 16.600 abone oluruz diye inşallah da dua ediyorum. Şimdi videomuza geçiyoruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Arkadaşlar ilk detayımız şöyle, gördüğünüz gibi yeni oyun modumuz olan Solo Showdown'ın bir göstergesi.
The main trophy is
Gördüğünüz gibi üst tarafta zaten her kill aldığında artı 2 yazıyor.
We will be testing this new solo showdown mode and we will compare with the old one.
Mesela 2 kişi öldürmüş, 2 kill aldığı için oradan bir 2 kupayı almış.
Our goal is to get rid of teaming and make this mode more fun.
Ama hepimizin o aslında gözden kaçırdığı bir nokta var.
And this new solo showdown mode will be available throughout the whole season in its own game slot.
Gördüğünüz gibi zaten ikinci sırada olduğu için 8 kupa oradan geliyor.
So
Daha sonra 2 kişi öldürdüğü için 2 kupa geliyor, 10 kupa. Ama bu eksi 1. Birçoğumuz belki de bunu görmedi bile. Çünkü zaten kendileri bunu anlatmıyorlar. Orada genelde söyledikleri her kill aldığınızda bir kupa ekstra alırsınız diyor. Burada da öldüğü için eksi 1 kupa gidiyor. Yani öldüğünüzde bir kupa kaybetmiş oluyorsunuz. Böyle bir durumcuğumuz var. Mesela diyelim ki siz artı 8 aldınız, rank 2 olmuşsunuz ama kimseyi öldürmemişsiniz. O yüzden oradan bir eksi 1 yiyorsunuz. Normal Showdown'dan bir farkı bence bu. Küçük de bir detay değil. Bence güzel bir detay. Belki bazı arkadaşlarımız fark etmemişti. Onu söylemiş oldum. Bu birinci detayımızdı. Hemen diğerine geçiyorum. Arkadaşlar diğer bir detayımız da bildiğiniz gibi kulüple ilgili çok büyük bir güncelleme geliyor. Ama burada bizim arka planda gördüğünüz gibi bir sürü kulüp logolarımız akıyor. Bunların içerisinden mesela şu arkadaki mor gibi veya şu yeşil gibi böyle bir tane daha vardı.
Bigger and better purpose, and we are developing
O nerede abi?
something that will bring clubmates closer together.
Gözümden kaçtı o sanırım. Bir tane daha vardı.
However, for this feature to work,
Evet, ateş. Görüyorsunuz şu turuncu giden. Bu logolarımız normalde biliyorsunuz ki kulüp logoları arasında yok. Yine bir detay, 3 tane ayrı bir kulüp logosu oyuna ekleniyor. Bilginiz olsun. İkinci detayımız da budur. Arkadaşlar diğer bir detayımız ise yine anlık gösterilen, aslında hiç bahsedilmeyen bir detayımız.
of you for all the subscriptions because it made us bring this awesome thing.
Görmüşsünüzdür ama belki de dikkat etmediniz. Ben sizlere detaylı göstermek istiyorum.
Gördüğünüz gibi şu anda ekranımıza bayağı bir altın kostüm geldi. Bunlar oyunda olmayan kostümler. Yani bize burada bahsetmeseler de anlıyoruz ki oyuna altın kostümler geliyor. Sandy, Gale, Bibi, pardon Bea, Nani ve Bo karakterlerine yeni altın kostümler geliyor. Bu da üçüncü detayımızdı. Devam ki. Arkadaşlar Byron ile ilgili birkaç tane detayımız birden var. Bunu söylemek istiyorum. Byron'ın kostümüyle ilgili. Gördüğünüz gibi Byron'ımıza yeni bir skin geliyor. Ama bu skin'i bizim bilin bakalım kim giyiyordu öncesinde. Şöyle bir göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Ryan'ın üzerinde giymiş olduğu kostümde bildiğimiz Byron'ın kostümü yani. Bunu söylemek istedim. Neden olduğunu bilmiyorum ama küçük bir detay olarak görebilirsiniz. Onun dışında Byron'ın bu şeyiyle bitmiyor abi. O kostümü tekrardan açmak istiyorum sizlere. Arkadaşlar Byron'ı görüyorsunuz. Şu an ben aslında bu kostümü görmeden önce görmüştüm. Yani kostümün üzerinde bayağı bir detay var. Daha incelesek belki neler çıkar. Şu an görüyorsunuz Byron'ın elinde bir tane asası var ve bunun üzerinde bir baykuş logosu var. Bu baykuş logosu nerede? Bir de onu göstereceğim şimdi sizlere. Oyun içerisinde görüyorsunuz arkadaşlar şu an Byron'ın arkasında bir çanta var. Hani bir sandık diyebiliriz. Ve bu sandığın üzerinde görüyorsunuz bir yine o gördüğümüz baykuş logosu var. Ben bu logoyu ilk Brawl Talk başladığında gözüme çarpmıştı. Ve oyuna bunu işlemişler. Masanın üzerinde de duruyor. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an sağ tarafta bir tane kasamız var. Hazine sandığı diyebiliriz buna. Ve bunun üzerinde yine bir baykuş logosu var. Çok güzel de bir detay. Yani bu aslında Byron'ın arkasındaki sırt çantası. Şu an masanın üzerine koymuşlar ve içerisinde bayağı bir de hazine var. Belki de bize daha güzel mesajlar veriyordur. Bu da ayrı bir detayımızdı. Hemen sıradakine geçiyorum.
We are getting
Arkadaşlar diğer bir bizim detayımız şöyle bir şey.
and handsome.
Görüyorsunuz şu anda koltuğumuza bir kostüm geliyor. Ama koltuğumuz <laughs> bilin bakalım ne takıyor. Maskeli Spike'daki o Colt maskesini şu anda Colt takıyor. Yani bir kafamın içi allak bullak oldu. Yani Colt'sun ama Colt maskesi takıyorsun. Yine değişik detaylardan birisi Spike'da Colt'un ilk birbirine girmiş hali diye söylüyorum ve sıradaki detayımıza geçiyorum. Arkadaşlar şu anda mükemmel bir detayla daha karşınızdayım diyorum. Şu an biliyorsunuz arkadaşlar bayağı bir Squeak'e hareketli emojiler falan filan geldiğini söylüyorlar. Ama bizim gözümüzden kaçmayan bir detay var. Gördüğünüz gibi Squeak'in altında iki tane nokta var. Bu ne demek oluyor? Squeak'in yeni bir kostümü olacak. Normalde Squeak'in kostümü yok biliyorsunuz. Ve hatta size şöyle bir oyundan da gösterebilirim. Prodüksiyonda sıkıntı yok hocam. Görüyorsunuz burada herhangi bir şekilde noktamız yok. Yani bu da demek oluyor ki Squeak'e yeni bir kostüm geliyor ama Brawl Talk'ta bunu göstermediler. Hatta belki bu güncellemede değil, bundan sonraki güncellemede gelecektir. Ama o detayı eklemeyi, daha doğrusu silmeyi unutmuşlardır diye söylüyorum. Ve sıradaki ve garip bir detayımıza geçiyoruz.
Arkadaşlar sıradaki detayımızı Isot Kihan ismindeki arkadaşımız bana gönderdi. Abi geçen Star Park'ta, hatta önce şunu söyleyeyim. Bu güncellememiz 4 dakika 56 saniye biliyorsunuz. Ve kendisi bir önceki değil ondan önceki Star Park temalı güncelleme Brawl Talk'una gitmiş ve 4.56'daki ekranın bana SS'ini atmış. Gördüğünüz gibi şu anda SS'de bir temizlik işçileri var bayağı bir şekilde 4.56'da. Hani diyor bu bir detay mı acaba, olabilir mi diye söyledi. Ardından bir görsel daha paylaştı. Diyor ki abi yine Star Park filminde 2.08 saniyede işaretlediğim yerde çöpçü ve şövalye yan yana diyor. Böyle bir detay var ve ben de gerçekten buna o zaman inandım. Görüyorsunuz arkadaşlar şurada bir tane yine çöpçümüz var. Aynı bizim yeni karakterimiz Eşi gibi. Ve onun yanında da bir tane şövalye var. Hani ikisinin yan yana bir görselde gelmesi beni gerçekten şaşırttı. Bence güzel de bir detay. Zaten biliyorsunuz ki Brawl Stars genelde bazı güncellemelerini aylar, yıllar öncesinden planlıyor ve bunu zamanla böyle bize detaylarla göstere göstere getiriyor diye söyleyebiliriz. Zaten birçok da örneği var yani bunun. Arkadaşlar benim bulduğum detaylar bu kadar. Arkadaşlarımızın desteğiyle birlikte. Sizlerin de gördüğünüz detaylar varsa bunları tabii ki yorumlara yazmanızı rica ediyorum. İlk detay videomdu. Umarım beğenmişsinizdir. Yani elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben bu Brawl Talk hakkındaki görüşüm nedir? Brawl Talk açıkçası çok dolu bulamadım. Hani ben daha çok şeyler bekliyordum. En azından kulüp dediğimiz o kulüp mücadeleleri kısmı bu güncellemede gelir diye bekliyordum. Yine içi boş bir güncellemeyle karşımıza geldiler. Sadece şunu göz önünde bulundurmuşlar. Solo'da artık herkesin takım olduğunu ve bu takımlaşmanın önüne geçmenin bir yolunu bulmuşlar. Ki güzel de bir güncelleme adımı diye söyleyebilirim. Kostümlere geleceksek kostümler güzel ama bizi ilgilendiriyor mu? Hayır, çünkü kostüm almayacağız yani. Onun dışında başka diyebileceğim bir şey var mı?
A few moments later.
Yani şöyle bir düşündüm de arkadaşlar başka diyecek bir şey de yok yani. Çünkü dediğim gibi boş bir güncelleme getiriyorlar bana göre. Şu kulüp mücadelelerini bir an evvel getirmeleri gerek. Çünkü Brawl Stars'ın aktif izleyicisi ve oyuncusu azalmaya başlıyor. Yani Brawl Stars'ı canlandırması lazım Supercell'in. Ama bunu başarabileceğini de biliyorum yani. Şimdi ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Oh yeah, everybody now.